Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren ila yevmiddin. Bir dakika. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Delil-i Talib isimli kitabımıza başlıyoruz, devam ediyoruz. Geçen derste sehiv secdesini almıştık. Fakat kitaptan okumamıştık. Şimdi kitaptan okuyalım. Sonra nafile namazları babına geçeceğiz. <clears throat> Muallif rahimullahu teala diyor ki Bab-ı sucudu sehvi, bu bab sehiv secdesi hakkında. Diyor ki Yusennu izâ etâ bi kavlin meşru'an fî gayri mahallihi sehven. Diyor ki sehiv secdesi eğer meşru bir şeyi, namazda meşru bir şeyi yerinde değil de yerinde olmayan bir yerde söylersen sehiv secdesi yapmak sünnettir diyor. Biz önceki derslerde gördük. Mesela diyelim ki ayaktayken Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat okudun. Yanlışlıkla. Yerinde olmadığın şekilde yanlışlıkla okursan bu durumda sehiv secdesi yapmak sünnettir. Ve yubahu izâ tereke mesnunen. Diyor ki ne zaman bu sünnet, peki ne zaman sehiv secdesi mubah olur? Diyor ki eğer herhangi bir sünneti terk edersen o zaman sehiv secdesi mubah olur. Fakat Şeyh Abdurrahman Sa'di burada bir takyit ediyor. Diyor ki normalde yaptığın bir sünneti, namazda normalde yaptığın bir sünneti terk edersen o zaman sehiv secdesi yapmak mubah olur diyorlar. Ve yecibu, sehiv secdesi ne zaman vacip olur? Bunu biz önceki derslerde gördük. Dedik ki ziyade yaptığın zaman veya bir şey eksiklik yaptığın zaman veya şüphe ettiğin zaman. Muallif burada diyor ki ve yecibu, sehiv secdesi vacip olur. İzâ zâde rükû'an, bir ruku ziyade yaparsa, ev sucuden veya secde ziyade yaparsa, ev kıyamen veyahut da ayakta durmayı ziyade yaparsa, ev ku'uden veyahut da oturmayı ziyade yaparsa, velev kadre celsetil istiraha, istiraha celsesi yapsa dahi, bir kişi istiraha celsesini biliyorsunuz.
Kişi tam ayağa kalkmadan önce hafifçe oturuyor, sonra ayağa kalkıyor. Bu Hanbelilere göre bu sünnet değildir. Dolayısıyla bir kişi bilmeyerek bu istiraha celsesini yaparsa, kendisi sünnet olarak görmüyorsa, ona rağmen celsetil istiraha celsesini yaparsa o zaman namazda bir oturma ziyade yapmış olur ve sehiv secdesi vacip olmuş olur. Ev selleme kable itmamiha veyahut da namazı bitirmeden önce selam verirse bilmeyerek. Çünkü burada selamı ziyade ediyor namazda. Ev lahana lahnen yuhilul ma'na veyahut da manayı değiştiren, okuyuşta manayı değiştiren bir hata yaparsa. Bunu geçen derslerde görmedik. Buradaki kasıt Fatiha'da. Kasıt buradaki Fatiha. Fatiha'da bir hata yaparsa mesela ama bu hata manayı değiştiren bir hata olması lazım. Ne gibi? Mesela dese ki ihdina sıratal mustakim yerine dese ki ehdina sıratal mustakim derse hemze ile ehdi, o zaman manayı değiştirmiş olur. Eğer bunu geri istidrak ederse, yani geriden düzeltirse, kendisi hatırlarsa, düzeltirse veyahut da arkadaki birisi tenbih edip düzeltirse, bu durumda bu kişi düzelttikten sonra sehiv secdesi yapması vaciptir. Ama düzeltmezse namazı bozulur. Ev tereke vaciben veyahut da vacibi terk ederse yine sehiv secdesi vacip, farz olmuş olur. Ev şekke fi ziyadetin vakte fi'liha veyahut da bir fiilde şüphe ederse ve bu fiili yaptığı esnada şüphe ederse, mesela namaz kılıyor sonra şüphe ediyor. Bu 5. rekat mı 4. rekat mı? Şu an o fiil esnasında şüphe ediyorsun. Bu durumlarda sehiv secdesi vacip olur. Bunların hepsini derslerimizde gördük. Bundan dolayı fazla üstünde durmayacağız. Sonra muallif diyor ki وَتَبْطُلُ الصَّلَاةُ, diyor ki namaz batıl olur. Ne zaman? بِتَعَمُّدِ terki sucudi sehvil vacib. Vacip olan sehiv secdesini bilerek terk edersen namazın batıl olur. Bunun bir istisnası var. Bir istisnası var. Buraya dikkat edin. Bunu önceki derslerimizde görmedik. La in tereke ma vecebe. La, fakat namaz batıl olmaz. Bir istisnada. Ne zaman? İn tereke ma vecebe, sehiv secdesi vacip olursa biselamihi kable itmamiha. Namazı bitirmeden önce selam verdiği zaman sehiv secdesi vacip olur. Fakat bunu terk etse dahi namazın batıl olmuş olmaz.
Ne diyor muallif burada? Diyor ki mesela bir kişi 4 rekat kılacaktı. Sehven hata olarak ikinci rekatta selam verdi. Bu kişi namazı bitirmeden önce selam vermiş oluyor. Biz dedik ki namazı bitirmeden önce selam verirse bu kişi namaza selam ziyade etti. Dolayısıyla sehiv secdesi yapması gerekir. Ve sehiv secdesi eftal olan nerede yapması gerekir? Namazdan önce selam verirse. Dedi ki selam verdikten sonra sehiv secdesi yapması en eftaldır. Normalde biz dedik ki sehiv secdesi selamdan önce yapılır, sünnet, eftal olan. Fakat bir yerde selamdan sonra sehiv secdesi yapılır, daha eftal olan. O da selam verdikten sonra sehiv secdesi ne zaman daha eftal olur? O da namazı bitirmeden önce selam verirse. Kişi namazı bitirmeden önce selam verirse bu vaciptir. Ama selamdan sonraki olan sehiv secdesini terk ederse bilerek namazı bozulmuş olmaz ama günah işlemiş olur. Bu bir istisna. Dolayısıyla bütün vacip olan sehiv secdelerini bilerek terk ederse namazın bozulur ancak bir yerde hariç. O zaman, o da ne zaman? Namazı bitirmeden önce selam verirsen bu durumda sehiv secdesi vacip olmuş olur. Bu durumda en eftal olan selam verdikten sonra sehiv secdesini yapmandır. Ama selam verdikten sonra sehiv secdesini bilerek terk edersen namazın bozulmaz ama günah işlemiş olursun. Bu bir istisnadır diyor müellif. Ve in nesiye sucude hatta tala'l faslu urfen. Diyor ki sehiv secdesini unutursa selam verdi. Sonra namazdan sonra hatırladı ki sehiv secdesi yapmam gerekiyordu. Biz önceki derslerde gördük ki eğer fazla vakit geçmemişse hemen sehiv secdesi yapar. Ama hatta tala'l faslu urfen, fazla vakit geçmiş ise, örfen çok vakit geçmiş ise, ev ahdese veyahut da abdesti bozulmuş ise, ev harace minel mescid veyahut da mescidden çıkarsa sakata sehiv secdesi düşmüş olur. Namazı geçerli olmuş olur. Sehiv secdesi de düşmüş olur. Ve la sucude ala me'mumin dehal evvele salati izâ seha fi salati. Diyor ki namaza sonradan, imama sonradan yetişen kişi namazın, pardon, diyor ki imam ile namaz kılan kişi, yani cemaate uyan kişi namazında kendisi hata yaparsa sehiv secdesi yapmaz. Çünkü imam onun hatasını tahammül etmiş olur. Yüklenmiş olur. Ama imama sonradan uyarsa, mesela bir rekatı kaçırdı, imama sonradan uydu. Sonra imam namazda cemaat iken bir hata yaptı. Sehiv secdesi gereken bir hata yaptı. İmam selam verdikten sonra kalkıyor, kaçırdığı rekatı kılıyor. Ondan sonra sehiv secdesi yapması gerekir.
Ve insaha imamuhu, imamı hata yaparsa lezimehu mutabaatuhu fi sucudus sehvi. Arkadaki cemaat imama sehiv secdesinde uyar. Feylem yescud imamuhu, imam sehiv secdesi yapmazsa vecebe aleyhi ve cemaat yapması gerekir. Biz bunu da gördük derslerimizde. Farz et imam bir hata yaptı. Sonra namazdan sonra sehiv secdesini yapmadı. Sen tenbih ediyorsun, Subhanallah diyorsun, halen sehiv secdesini yapmadı. Bu durumda imam selam verdikten sonra sen sehiv secdesi yapman gerekir. وَمَنْ قَامَ لِرَكْعَةٍ زَائِدَةٍ جَلَسَ مَتَى ذَكَرَ. Diyor ki bir kişi fazlalık bir rekata kalkarsa celese, hatırladığı an oturması gerekir. Allahu Ekber demeden hemen hatırladığı an oturması gerekir. Bunu da gördük. Ve innehada an terkit teşehhudel evveli nasiyen. Diyor ki birinci oturmayı, teşehhudu unutursa ve kalkarsa lezimehu rucu'u liyeteşehhed. Dönmesi gerekir. Geri oturması gerekir. Kalkarsa oturması gerekir. Yani ikinci rekatta oturacaktı. Kişi kalktı. Onu hatırladığı an tam ayakta olmadığı müddetçe tam ayağa kalkıyor da hatırladı. Hemen oturması gerekir. Ve kuriha in istetemme kaimen. Ama tam ayakta olursa o zaman dönüp oturması mekruhtur. Ve telzemul me'mume mutabaatu. Bu durumda arkadaki cemaat imama uyar. Yani imam kalktığı zaman tam ayakta oldu. Arkadaki cemaat oturmayacak. İmama uyacak. Ve la yerci'u in şera'a fil kıraati. Fatiha'ya başladığı an kişinin geri oturması caiz değildir. Oturursa namazı bozulur. Bilakis devam etmesi gerekir. Sonra sehiv secdesi yapması gerekir. وَمَنْ شَكَّ فِي رُكْنٍ اَوْ عَدَدِ رَكَعَاتٍ وَهُوَ فِي الصَّلَاةِ بَنَا عَلَى الْيَقِينِ. Diyor ki kişi herhangi bir rükünde şüphe ederse veyahut da namazın rekatlarında şüphe ederse, 3 rekat mı kıldım, 4 rekat mı kıldım acaba diye şüphe ederse bena alel yakin. Kesin olan şeye sayar. Kesin olan şeyi sayar. Yani ihtiyatlı davranır. 3 mü kıldım, 4 mü kıldım diye şüphe ederse mesela 3 kıldım diye sayacak. İmama dördüncü rekatta mı uydum, üçüncü rekatta mı uydum? Burada kesin olan şey ne? Diyeceksin ki dördüncü rekatta uydum. Çünkü dördüncü rekatta uyarsan üç rekat daha kılman gerekir. Ama üçüncü rekatta daha uyarsan o zaman iki rekat daha kılman gerekir. Burada en ihtiyatlı olan şey nedir? 3 rekat daha kılmandır. Dolayısıyla her zaman ihtiyatlı davranacaksın. Ve huvel akal bena alel yakin ve huvel akal, bu da en azıdır diyor. Yani en azı olan neyse onu sayacaksın. Ve yescudu lissehvi, <clears throat> sonra sehiv secdesi yapacak. Ve ba'de feragiha, namazı bittikten sonra şüphe ederse la esere lişşek, şüphenin bir eseri, bir tesiri kalmaz. İtibar edilmez yani. Bu bütün ibadetlerde böyledir dedik önceki derslerimizde. Namazı kıldın, selam verdin, sonra şüphe ettin. Acaba 3 rekat mı kılmıştım, 4 rekat mı? Acaba bir secdeyi terk etmiş miydim, etmemiş miydim? Acaba rükuda Sübhan Rabbiyel Azim dedim mi, demedim mi diye şüphe gelirse bu şüpheye itibar edilmez. Bütün ibadetlerde bu geçerlidir. Naam. <clears throat>